Amcayı coşturduk galiba çocuklar.
Susun lan! Çıt istemem sabah sabah! Hadi bakalım hepiniz girin içeri, hadi bakalım!
Aa baba, hadi gelin.
Keyfimizi minareden attın be amca.
You are always in my heart, Romeo.
Burada böyle şey olmaz!
Uh, what did you say?
Boş ver ya, gel şimdi.
No, karate. First boxing, box.
Keratalar, nasıl yıldırdım hepsini he?
Tabii bey, senden korkarlar.
<laughs> Öyle dur. <laughs>
Mersi.
Günaydın dadıcığım. <laughs> Günaydın babacığım.
Günaydın kız. Oy anam!
Günaydın.
Günaydın efendim.
Good morning.
Morning'ini yiyeyim.
Hi papa.
Oy papani, oh!
Good morning.
Oy oy yavrum, morning'ine morning. Hanım sen şu vefat tarihi biraz öne alamaz mısın?
Anlamadım.
Ciao.
Çavını yiyeyim senin. Kıçı açık denize giren ha bu muydu?
Ee, bir daha yapmaz babacığım.
Bir daha denize girmek yok.
Ama babacığım, şimdi gidiyorduk.
Hayır, hepiniz yukarı. Şimdi o veletlere de ben gösteririm. Yukarı! Hepsini yukarı çıksınlar. Hadi bakalım! Tanrı uludur. Ben bir bahçeye çıkayım bakalım.
Benimle kimse kolay kolay dövüşemez. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım.
Don't be silly, fucky boy.
Ay, aman sen gel bakayım, gel bakayım.
Come on.
Ben bir viraj alayım.
Our last cannibal is landing here.
Gel, gel, gel.
Aha!
Gel lan. Sıkıştırma beni.
One apart.
Eşşoğlu eşek!